Evet, Antalya Kaleiçi'miz önemli bir tarihi birikimimiz, tarihi ve kültürel zenginliğimiz. Antalya'mızın en eski yerleşim yeri olması hasebiyle şehir merkezinin hem yapıları hem mimari durumu sokaklarıyla kendi kültür ve medeniyet tarihimizi bugüne taşımamız bakımından çok önemli bir değerimiz. Ancak yeteri kadar istifade ettiğimizi söyleyemeyiz. Evet, bir takım gelişmeler var. Hem geçtiğimiz dönemde hem de devam etmekte olan belki bir takım çalışmalar var. Ama pek çok da problem var. Çok başlı bir yönetim var Kaleiçi'mizin. Yıkılması gereken tarihi yapıya uymayan binalar var. Onların yıkılması için gerekli olan fonlar bulunabilmiş değil. Yaşayan bir Kaleiçi oluşturabilmiş değiliz. Dolayısıyla pek çok problemimiz olduğu kesin. Ancak bununla beraber bu problemler bizim bir şey yapmamızın önüne bir engel olmamalıdır. Kaleiçi ile ilgili bendenizin şöyle bir projesi var. Avustralya'nın Ballarat diye bir kenti var. 1850'lerde Ballarat'ta 60 kilogram civarında bir büyük altın külçe bulunmuş ve bu altın külçenin bulunmasından sonra ise Ballarat'ta altın avcıları çok yoğun biçimde akın etmiş. Şimdi Avustralya hükümeti o bölgeyi 1850'lerdeki tarihi dokusuyla muhafaza etmek suretiyle turizme açmış. Sokaktaki polis 1850'lerin kıyafetiyle geziyor. İnsanlar 1850'lerin kıyafetleriyle <clears throat> orada dolaşıyorlar. Hatta 150-200 metre uzunluğunda bir nehir yapmışlar. Bir kanalcık. O kanalın içinde yılda 25 bin dolar civarında bir altın parçacıkları atıyorlar ve oradan insanlar gelip de eski tarihi altın arayıcılığını yeniden bir mizansen olarak canlandırıyorlar. Ve böylece çok ciddi anlamda turist çeken bir kent haline gelmiş Ballarat. Bizim de Antalya Kaleiçi'mizde böyle bir şey gerçekleştirebiliriz. Mesela 150-200 yıl öncenin kıyafetlerini giymiş, sokaklarda insanların yürüdüğü, polisin o günkü kıyafetleri giydiği, esnafın o günkü kıyafetleri giydiği bir Kaleiçi yaşayan bir tarih müzesi haline getirilebilir. Hatta belki Büyükşehir Belediyesi hizmet alım ihalesiyle 150-100 kişilik bir tiyatro ekibi kurabilir ve bu ekip bu tiyatral çalışmayı kale içinde gerçekleştirebilir. Dolayısıyla bizim bu kale içinde yaşayan yapacağımız bu tarihi kıyafetleri giymiş insanların, çocukların, gençlerin sokaklarda yürüdüğü bir Kaleiçi, işte kale kapısından, üç kapılardan veya yeni kapıdan veya iskeleden veya herhangi bir yerden kale içine giren bir insanın bir anda 150 yıl, 200 yıl önceye gittiği bir yaşayan tarih müzesi haline kale içini getirebiliriz.
Esnafla konuşarak esnafın da buna katılımı biraz önce ifade ettiğim gibi sağlanabilir. Esnafların, çıraklarının, tezgahtarlarının da eski kıyafetler giyerek bu işler yapması, daha doğrusu bugün dikilmiş ama eskiye benzeyen kıyafetleri giyerek bu işi yapması sağlanabilir. Kaleiçi'ndeki Suna İnan Kıraç Müzesi'ni gezdiğiniz zaman göreceksiniz. Oradaki sokak satıcılarının kıyafetleri Abdullah kardeşler fotoğraflamış ve bugüne kadar ne giydikleri tespit edilmiş durumdadır. O kıyafetler çerçevesinde sokaklarda gezen insanların, belki satıcıların o kıyafetleri giyerek Kaleiçi'nde dolaşmaları sağlanabilir. Şerbetçiler, şekerciler, başka insanlar, çocuklar, gençler, öğrenciler, polisler, zabıtamız, zabıta bile diyelim ki o günün kıyafetlerini giyecek. Sokaktaki insanlar o günün kıyafetlerini mümkün olduğu kadar, yani kale içinde gezen insanlardan bahsetmiyorum. Kale içinde görevli olacak o insanlardan söz ediyorum. Bir tiyatral çalışma olarak kale içinde yürüyecekler. Böylece kale içini yaşayan bir tarih müzesi haline getirebileceğiz. Yani Antalya'nın Kütükçüsü'nden veya Erzurum'dan veya Trabzon'dan veya Almanya'dan veya Avrupa'nın herhangi bir şehrinden, Rusya'dan gelmiş olan bir insan kale içine geldiği zaman sanki 200 yıl öncenin Osmanlısı, Osmanlı kentine, Osmanlı şehrine girmiş gibi hissedecek kendisini. Çocuğundan yaşlısına kadar hem tiyatro grubu itibariyle hem de sokaktaki görevli olan işte polisi, askeri, diğer devlet görevlileri itibariyle bugünün kıyafetlerini giymiş olan insanlar kale içinde yürüyecekler. Ve o günün silahlarına benzeyen belki bir takım silahlar kullanacaklar veya bir takım üzerindeki elbiselerinin değişik takıları o günün takıları olacak. Ve böylece yaşayan bir kale içi, bir müzesi haline, müze haline getirebiliriz kale içiyi. Bu konuda görevlilerin, yetkililerin, kale içiyle ilgilenen <clears throat> sivil toplum kuruluşlarının, derneklerinin, kale içindeki esnafın kendilerine olağanüstü katkı yapacak olan bu çalışmayı bir an evvel hayata geçirmelerini ben önem ve hassasiyetle kendilerine hatırlatıyorum ve umarım gerçekleşir.